Arkadaşlar merhaba herkese. Şimdi sizlere binlerce karabiber yapma hilesini göstereceğim. Bunun için e, manxloaghtan koyununa ihtiyacımız var ama ödüllü olmayacak ve kuzu haliyle alıp büyüteceksiniz. Bakın. Kuzudan yetiştireceksiniz. Büyük koyunu alırsanız olmuyor. Evet. Gördüğünüz gibi kuzu olacak. Kahverengi yünü verecek. Şimdi Trainer Bot'ta versin şeyi. Çoklu üretime geçeceğiz arkadaşlar. Çok enteresan iki aşamalı bir hile. Ee, beş yüz Blue Master'ı işaretleyeceğiz. Bolca önce kahverengi yün elde edeceğiz. Kahverengi yünleri sonra değişik bir şekilde binlerce yünü karabibere çevireceğiz. on olmasını bekliyoruz arkadaşlar. Evet, sekmemiz on oldu. Şimdi bolca biraz e, yün elde edelim. Göstermedi gerçi yünleri ama envanterimize gidecek. Bekliyoruz. Bakın gördüğünüz gibi bin beş yüz tane kahverengi yün. Çok fazla yapmayın. İki koyunu birer kere yapmanız bile üç bin tane karabiber demektir. Evet, bin beş yüz tane kahverengi yün. Hemen envanterimize bakıyoruz. Üretilen ögelerden kahverengi yün. Gördüğünüz gibi üç bin on tane. üç bin on tane şimdi karabiber yapacağız arkadaşlar. Bu arada tekrar söyleyeyim. Ee, hayvanlarda kuzuyla yapıyoruz. Bu kuzuyla yapıyoruz arkadaşlar. Sakın direkt koyunu almayın. Şimdi üç bin on tane yünümüz oldu. Şimdi bize e, bunları karabibere çevirecek kodlar lazım arkadaşlar. Ben bu kodları size vereceğim videonun ekine. Bir saniye şu reklam sayfası kapansın. Video çalışırken çok kasıyor çünkü.
Evet, şimdi kodlarımıza gidiyoruz arkadaşlar. Ben bu, bu kodların hepsini vereceğim size. Şimdi kahverengi yün kodumuzu alıyoruz arkadaşlar. İlk sekmemize yapıştırdık. Burada Maria'nın evini ziyaret etmemiz şart. Ziyaret edip e, ve yardımı da yapıp hemen geri dönmeyeceğiz. E, görevimizde, yardım görevimizi e, yapıp eve döneceğiz. on saniye bekledikten sonra oyunu tazeleyip envantere baktığınızda bütün kahverengi yünlerin bibere dönüştüğünü göreceğiz. Maria'yı ziyaret ediyoruz. Tarla iyice otursun. Yardımımızı yapıyoruz. Bekliyoruz burayı. Evet, ödülleri paylaş dedi. Paylaşıyoruz. Bize burada çünkü önemli olan acelecilik değil, zaman lazım. Kodları kabul etmesi için bize zaman lazım. Mesaj gitti. Evet, eve geri dönüyoruz. Tarlamızın iyice oturmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Bütün her şey panayır arabası falan yerine gelecek. Evet, tarlamız oturduktan sonra ben oyunu tazeleyeceğim. Video uzun sürmesin. Oyunu tazelediğimizde envanterimize bakacağız arkadaşlar. Evet, oyunumuz açıldı. Envanterimizin oturmasını bekleyelim arkadaşlar. Ben ee, kuzuyu ve kodlarını videonun ekine vereceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. Videonun ekinde bulacaksınız bunları. Bu sayfayı kapatalım. Envanter açılsın. Malzemelere bakalım. Karabiber diyeceğiz şimdi.
Biber diye. Çevirmemiş. Bir saniye. Evet arkadaşlar, e, ilkinde Mari evi ziyaretinde olmadı. Oyunu tazeledim. E, bu sefer başka komşuya giderek aynı kodları yazarak yaptım. Ve gördüğünüz gibi üç bin on tane karabiberimiz oldu. Hile bu şekilde. Siz de e, ben de video programı kastığı için böyle olmuş olabilir. Siz de ilk seferinde olabilir. Olmadığı takdirde benim gibi e, sayfayı yenileyerek e, ikinci bir komşuya giderek bu hileyi yapabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.